Unforgettable, that's what you are. Unforgettable, though near and far. There you go.
Evet, thank you very much Tammy, dear Tammy. Sevgili seyirciler, bugün 15 Mayıs 2020 Cuma, ben Bahattin Çağdaş. Çocuk Yıldız Tammy Locke'la bir söyleşi yaptık, interview yaptık. İzlemenizi tavsiye ederiz. Tammy Locke, The Monroes orijinal adıyla, Türkçe adıyla Vadideki Hayat dizisindeki 70'lerde, 70s, 70'lerdeki bu küçük kız, evet, bu küçük, evet, büyük kız. Güzel bir sohbet yaptık. İzlemenizi tavsiye ederiz. Teşekkürler. Peki, bye.